Pandemi nedeniyle yerli ve yabancı turistlerin tatil seçimleri ve seçenekleri değişti. Artık daha huzurlu, doğayla iç içe, sosyal mesafe kurallarının uygulanabileceği yerler tercih ediliyor ama tercihlerle birlikte fiyatlar da değişti. Tatil masrafı 100 bin liraya kadar çıkabiliyor. Otel yerine kiralık villa seçeneği de var ama onlar da çok pahalı.
3 gece biz 4 yıldızlı bir otel 1500 lira falan verdik.
Vatandaş tatil planlarına başladı ancak o tatil için son 3 yılın en yüksek rakamları talep ediliyor.
Kaç? 10 bin, 20 bin?
40 bin.
Ne? Of, çok fazla. Gidilmez.
Geçen yıl da tatiller pandemi gölgesinde yapılmıştı ama fiyatlar bu yıl geçen yıla oranla iki katından daha fazla.
Geçen sene ne kadardı o fiyatlar?
Hemen hemen ikiye katlamış fiyatlar. Arkadaş çevresiyle gidildiğinde bayağı pahalıya geliyor. Hani en düşük 10 bin liradan başlıyor hani güzel bir tatil beldesinde.
Tatil cenneti Bodrum'da 5 kişilik bir ailenin bir haftalık tatil için geçtiğimiz yıl koronavirüs olmasına rağmen 25 bin lirayı gözden çıkarmış olması gerekiyordu. Ancak o rakam bu yıl 40 bin liraya dayandı. Hatta o rakam tatilin kalitesine göre 100 bin liraya kadar dayanıyor bu sene.
Fiyatlar oldukça yüksek. Araştırdık. Geçen yıla göre kıyasladığımızda yaklaşık %50'lik bir artış var gibi geliyor bize. Geçen yıl aynı dönemde yaptığımız tatili yapmak için bu ay yaklaşık 10 bin lira daha fazla vermek gerekiyor.
Antalya'da da durum aynı.
Antalya'da ve Alanya'daki otellere baktık, inanılmaz pahalı. Geçen sene 4000-6000 bazındaydı. Bu sene 10.000 ve üstü. Yani en az 10.000 o da.
Muğla'nın bir diğer ilçesi Fethiye'de de tatil fiyatları bu yıl aldı başını gitti. Kalacağınız otele ödeyeceğiniz rakam yine otelin konumuna göre değişiklik gösteriyor ancak Fethiye için ortalama bir ailenin bu yıl yine 40 bin liradan aşağı tatil yapması pek de mümkün gözükmüyor.
Pandemi çok fazla kesinlikle o da ama hani bence pandemiden dolayı artması yerine düşmesi gerekiyordu.
Otellerin en büyük rakipleri ise kiralık villalar oldu.
Villa villasız olmuyor, evet.
Yine Bodrum'da otel yerine villa kiralamak isteyen vatandaşların Turgut Reis'te 1+1 denize 0-1 villa için günlük 1000 lirayı gözden çıkarması gerekiyor. Ultra lüks villa isteyen vatandaşlarsa yönünü Yalıkavak bölgesine çeviriyor. O bölgede ultra lüks diye tabir edilen o villaların günlük kiraları 3000 liradan başlıyor.
Yalıkavak'ta 1+1 villanın fiyatı günlük kiralık 1000 lira.
Günlük 1000 lira. İyi aslında. 1+1 iki kişi gitsek 500, ben 500. Abi günlük 1000 lira. Çokmuş, evet.
Burada deniz var böyle. Biz artık denize el sallarız, tatile gidemiyoruz.